Arkadaşlar yeni sezon gelmiş. Bugün sizlere onu anlatacağım. Bir dakika. Lan nereye girdi bu? Benim telefonum çıldırdı arkadaşlar. Bu arada siz hiç kit tardınız mı? Efsanevi çıktı bana. Şanslıyım gibi gözüküyorum. E, arkadaşlar. Bir dakika. Size bir şey göstereceğim de. Şuradan çıkamıyorum. Bakın. Bakın arkadaşlar, bir dakika yeniden yapayım. Bana tam şu geldi. Bir dakika arkadaşlar. Tam çizemiyorum bu. Sizde de var mı? O. Bende de var da. Gelecek bana bunu bitirsem. Bak tam Frank. Destansı sevenler var mı? Yorumlara yazsın. Yerin sezonunda bakarım. Ee, bir tane bir şey gelmiş olması gerek. Önceki yeni sezon vardı arkadaşlar. Bakın şundan geldi. Şimdi arkadaşlar ya. Şimdi size yeni sezonu göstereceğim. Ben altındaydım arkadaşlar. Bunu bronzu geçtim. Bir de eğer bizim Brawl Stars kulübümüze katılmak istiyorsanız Fenerkanarya E S P S P arkadaşlar. Zaten kat, aile dostu açık katılım. Bu arada bir tane şeyler var azıcık daha. Bu arada yeni sezonda kupalar da gitmiyor. Ama yani aşamadaki şeylerimiz gitmiş. Yeni bu yani özel etkinlikler gelmiş. Bir de arkadaşlar yani ben Brawl Stars'ta en çok savaş topunu seviyorum. Siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Basketbol. Bir de benim şeyim bakın. En sevdiğim kayak savaşçım zaten kit olmadan hangisi olacak bilmem. Efsanevileri sevenler de yorumlara yazsın.
Şimdi bir aşamalı oynuyorum. Üç tane. Sonra da yeniden ee, sezonlara bakalım. Çünkü aşamalarda yeni sezonlar gelmiş. Sorgundan başka. Bunlar seviye. Bunlar savaşçı. Arkadaşlar gidiyor. Gidiyor. İzleyin. Aa, bizde birinci var oyunun. Arkadaşlar keşke kit almasaydım ya. Uzak, bunlar oyun uzak oyuncular. Ben uzak oyuncu almayı çok yapamıyorum ya. Geliyorlar zaten. Ben onlara yaklaştığımda vurabiliyorum. Onlar bana yaklaşmadan vurabiliyor. Aha. Şimdi vurabiliyorum. Ama onlar bana vurdu ya. Arkadaşlar. Başka YouTuber'ların canlı yayını, yani başka kanalların canlı yayın, yani videoları başladım bilmem yani. Bana göre bilmiyorum. Yansıtamam ki. Yani oyuna yeniden girdiğimde ölmüş olurum. Kazanmamış oluruz yani. Ee, bu arada arkadaşlar kit almayı unutmayın çünkü saniye saniye duruyor. Çok güzel duruyor sonra. Brawl Stars yani şeyiniz yoksa kendiniz istememişsiniz. Brawl Stars güzel olun yani. Siz mi anlamadınız bilmiyorum. Ben bu yeni sezonu çok sevdim ama yani Art'ın gitmesine üzüldüm yani. Art'ını seviyordum arkadaşlar. O yüzden yani maalesef. Arkadaşlar kit koymuşlar. Gördünüz mü siz de? Yorumlara yazın. Bir dakika arkadaşlar, şurada da var. Ama kite benziyor bir tek bunlar. Ama kitin aynısı gibi. Ben anlamadım ama arkadaşlar. Tam kit. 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 Gerçek kit la. Arkadaşlar gerçek kit. <gasps> Arkadaşlar kazanıyoruz.
Hadi. Hadi. Ya arkadaşlar bitti zaten. Bir de şunu unuttum. Abone olmayı unutmayın. Biz kazandık zaten ya. Aynısı gibi. Şikayet yok. Ben sizi şikayet ederim. Lan niye şikayet edeyim boş yerine. Arkadaşlar bu arada da Art'ını çok seviyordum. He. Art'ına zor yapmıştım Art'ına gelmeyi ama. Olsun. Daha iki sezon, bir dakika sezon mu? Daha iki tane arkadaşlar ya yanlışlıkla kapattım. Sizi bir dakikadan. Lan ben niye küfür ediyorum? Yine küfür ediyorum. Lan açılsana. Arkadaşlar çok bozuk bu kayıt sistemi yeri. Çok bozuk. Yanlışlıkla yayın yani videoyu kapatabiliyorsun da. Aa, ben buradan nasıl çıkacağım? Şunu koymakta zorlaşıyor. Bu arada Fenerkanarya E S P. Bir de bana arkadaşlık isteği atmak için şu kodu kullanacaksınız. R V V R P R U C O gibi bir şey. Adını hatırlamıyorum ama bazı kişiler feda etmemiş kendisini. Ama ben de artın sayılıyorum. Bir tek burada artın sayılmıyorum arkadaşlar. Ama hayalim ustalar olmaktı. Efsanevi de olabilir ama ustalarda değişiyor galiba şeyimiz. on dakika geliyor mu lan? Bazı göstereceğim daha bir şeyler vardı. Arkadaşlar yeni görevler gelmiş mi ona bakalım. Değiştir istemiyorum. Aha yeni gelmiş arkadaşlar, üstünde yeni yazıyor. Oyunu sevdiyseniz yani yükleyin. Sonra da benim gösterdiğim adı yazın. Bana arkadaşlık isteği atın. Ben bir ara sizin arkadaşlık isteğinizi kesin kabul edeceğim. Arkadaşlar bakayım bir kaç dakika olmuş. dokuz dakika olmuş arkadaşlar. Şu an sıfır dokuz yirmi sekiz yazıyor.
Arkadaşlar başka göstereceğim bir şey kalmış mı? Bir bakarım. Arkadaşları kabul ettim. Arkadaşlar yani. Arkadaşlar bu arada siz benim adımı nereden biliyorsunuz? Onu yani bilmiyorum. Nereden biliyorsunuz acaba? Bizim grubumuzda kazandığımız şeyler burada yazıyor arkadaşlar. Tam kaç tane yapmışız? bir, iki, üç, dört, beş, artı yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on tane zafer almışım arkadaşlar. on tane zaferim var.
Feline frenzy.
Max on üç. Arkadaşlar bu arada sizlerle birlikte bu akşama doğru oyun oynayacağım. O yüzden arkadaşlık isteği atmayı unutmayın. Göstereceğim bir şey kalmadıysa videoyu kapatayım ya. yirmi beşinci sezon galiba. Şu an yetmiş sekiz tane savaşçı varmış arkadaşlar.
I'll fix this situation.
Arkadaşlar. Hepsi yetmiş. Aa. Güzelmiş. Yeni sezon güzelmiş ya. Bunu aldık. Aha. Yarın efsanevi çıkabilir he. Ama en iyisi bana Melody gelsin. Ben severim. Arkadaşlar Melody bakarım efsanevi miymiş? Ben yeni geldiği için efsanevi bilmiyorum. Melody Anne. Nerede bu? Isırık. Melody. Gizemli. Arkadaşlar ama ben gizemli çok sevmiyorum ya. Gizemliler kötü doğru çıkabiliyor. Ama yeni geldi o, o savaşçı. Çıkmayabilir de. Ama en iyisi Angelo'ymuş. Acaba niye lan? Melody yeni gelmişti.
Seviyelerde ama bildiğime göre kesin Melody en aşağıda. Arkadaşlar bir car parking'e geçelim. Çünkü yanlışlıkla ben sildim oyunu. Bir durun. Arkadaşlar biz car parking çok oynadığımız için burada bir kapatma sonu yaparım. Çünkü yani Brawl Stars'ta sezon yapmışlar ama daha gösterecek bir şey kalmadı. Çok da yapmamışlar. Daha iyi yapsaydılardı. Ama güzel olmuş da. Arkadaşlar e-postayı yanlış yapmışım. Yeni arabam bu. Türkmen sunucusundayım arkadaşlar. Adım C M üç yedi sekiz yedi yirmi. Arkadaşlık isteği atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Brawl Stars hesabımı da göstermiştim. Roblox hesabım Y T Mehmet Fenerkanarya. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Akşama doğru yeni videolarımız gelecek. Görüşürüz. Bay bay. Fenerkanarya Mehmet.